Türk olabilirler.
Bakmak lazım.
Sanmıyorum ya, bunlar Hindici olabilir.
Bu nasıl milliyetçiyse bunlar abi.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Ya sizin ben daşşaklarınızı yiyeyim ya. Tek başına ordusunuz ya.
Hadi buyur.
Amasya yerel dansını yapıyor ama.
Niye halay çektirdin lan bize?
Çorum alayı.
Çok iyisin be.
Üf, dönüşe bak.
Kemal abi ya. O ne ya?
Sikerler adamı.
Gol atan böyle koşsun bu orospu çocuğu.
Sol bek de lazım ya takıma. Andaç da gelsin de sol bek olsun.
3 gün izleyelim bu gol olur mu?
Tabii efendim.
Herhangi bir tuşa basarsanız gol attığımızda çıkarım oyundan.
Seslendirme beni, ben doğuda
Donald Trump.
Gol atan sevinme bile yapmayacak.
Bırakın lan beni ibne.
Tabii Berker abi ne yapıyor?
Helal be.
Nasıl yapalım be usta? Çocuk işte daha kafası çalışmıyor ki. Mutaya basmış konuşuyor.
Berker bir şey diyeceğim sana ya.
Berker.
Babanın arkadaşına mı konuşuyorsun sen yarrak?
Fako beri bak beri beri.
Z kuşağıyım ben. Berker.
Kavga.
Moğol ordusu
Ya Onur şuna bak söyle sikerim onun belasını.
Hızlı kullanacak. Hızlı kullanacak.
Lan!
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Bunu da yaptın ya. Bunu da yaptın ya.
Bir bu kalmıştı. Sevinirken takıldığını biliyoruz da.
Aferin sana.
Güzel gol ama. Bak direğe bakıyor sonunda da böyle ellerini beline koyup.
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize.
Amına kodumun diye.
Elini koşmadan çekse sıyrılacak.
Yapmadığım bu
Koşmada değildi abi. Beyler ben yattım, öpüyorum sizi, iyi geceler.
Hadi iyi geceler.